Kanada'da Türkçe haberdar olmanız için Turkish Voice of Canada, Kanadanın Türkçe sesi haber ve canlı yayınlarımızla karşınızdayız. Bugün 14 Nisan 2020 Salı ve Kanada'nın COVID-19 mücadelesindeki satır başlarıyla bir haber turuyla bugünün yayınlarına başlıyoruz. Bugünün gündemini ve bu satır başlarını Kanada Başbakanı Justin Trudeau'nun konuşmasını referans alarak ileteceğim size. Başbakan Trudeau konuşması da Kanada'ya ulaşan tıbbi korunma malzemeleri, özel korunma malzemeleriyle ve bunların rakamlarıyla başladı. Hafta sonu itibarıyla 4 uçak dolusu N95 maskesi, yani tıbbi maskelerden geldi Kanada'ya. Geçen hafta gelen 820 bin maskeyle birlikte milyonların üzerinde milyonlarca maskemiz ve koruma ekipmanımız var dedi Başbakan Trudeau ve bunlar şu anda son hız ülkede eyaletlere, bölgelere ihtiyacı olan her yere dağıtılmaya başladılar dedi. Bunların içerisinde eldivenler ve tabii ki respiratory nefes alma cihazları ve hastanelerin ihtiyaç duyduğu bütün malzemeler de var. Ama en önemlisi tartışma konusu olan N95 maskelerinin Kanada'ya varmış olması ve milyonlarca maskenin şu anda kullanılmak üzere gerekli yerlere dağıtımının başlanmış olması. Ve arkasından gelen en önemli konu test kitleri. Kanada Başbakanı Kanada'nın bu konudaki stratejisini bütün Halk Sağlığı Başkanı Doktor Theresa Tam'le birlikte test, test ve daha çok test olarak aktarıyor biliyorsunuz. Stratejimiz bu diyor. İşte bunu da hızlandırarak testleri yapmaya çalışıyoruz. Bu olacak bundan sonraki yolumuz dedi. Bu yüzden dün de haberde size belirttiğimiz Spartan Bioscience adlı şirketin ürettiği hızlı sonuç veren test kitlerinin de dahil olmak üzere elde edilebilecek bütün kitlerle bu testlerin çok hızlı bir şekilde ülkeye yayılacağını ve kullanılmaya başlanacağını açıkladı. Bugüne kadar 340 binden fazla test yapılmış durumda Kanada'da. İşte günlerde bu test sayıları artarak ve yeni bu Health Canada, yani Kanada'nın en büyük sağlık ajansının, yetkili sağlık ajansının onayıyla birlikte bu hızlı sonuç veren COVID-19 test kitleri kullanmaya başlanıyor artık. Hükümet kuzey toprakları içinde önemli bir paket ayırdı. Yeni bir bütçe açıkladı. 130 milyon dolar sadece Kanada'nın kuzeyinde, Kuzey Kanadalılar için ayrılmış durumda. Bunun içinde Yukon, kuzey toprakları yani Northern Territories ve Nunavut'a sadece toplam 72.6 milyonluk bir bütçe ayrılıyor. Bu halk sağlığı ve gıda temini için kullanılacak. Özellikle kuzey topraklarında yaşayanlar ve endişeleri bu ulaşımın kısıtlanmasından dolayı artanlar için. Şimdi burada gıda demişken hemen Canada Food Inspection Agency, yani Kanada Gıda Denetleme Kurumu'na 20 milyon dolarlık ek bir bütçe ayrılıyor. Çünkü bu dönemde denetimin ve gıda güvenliğinin öneminin altı çiziliyor. Bu sebeple müfettişler de işe alınacak. Bunu da bir duyuru olarak sizlere aktaralım. Ve gelelim CERB'e ya da Türkçe kendi aranızda CERB olarak kodladığınız Canadian Emergency Response Benefit'e. Bunu Kanada Acil Durum Müdahale Destek Paketi gibi çevirebiliyoruz ama sizin kendi aranızda CERB ya da resmi ismiyle Kanada'da CERB olan paket. Şimdi bu paketten yararlanamayanlar için yeniden sabredin duyurusunu yaptı Kanada Başbakanı Trudeau. Öğrenciler için kredilerini ödeyemeyenler ve az saati, haftalık saatleri, çalışma saatleri az olduğu için eve getirisi, yani evinin geliri azalanlar için biliyorsunuz CERB'e başvurmak mümkün değildi. Bunlar için yeni paketler açılacak. Sabredin, çok yakında bu açıklamaları yapacağız dedi. Turkish Voice of Canada'ya gönderdiğiniz birçok yorum ve sorunun içerisinde OSAP var. OSAP, Ontario'da yaşayanların yakinen bildiği bir program, eğitimle ilgili bir program. Buradan vermek istediğim ipucu şu, OSAP da aslında bu öğrenci yardımlarına giriyor. Yani sizler de şu anda işe gidemediğiniz için ve de belki de eğitim masraflarınızı karşılayamadığınız için öğrenciler için açılacak olan ve daha az saatle çalıştığı için giderlerini karşılayamayacak durumda olanlar için getirilecek bu yeni paketlerden faydalanabileceksiniz. Ama CERB'ün içinde değil. Ama aslında baktığınızda bütün bu dönemde yapılan hükümet yardımları da aynı büyük paketin içinden çıkmış olacaklar. Bu tabii federal bütçeyle ilgili bir durum. Ve gelelim karantinaya. Önemli bir konu. Bugünden, bu gece yarısından itibaren Kanada'ya yurt dışından geliş yapan herkes ama herkesin kendi karantina planını açıkça yazması, ifade etmesi gerekiyor girişte. Planları sorulacak. Bir planı olmayanlar, diyelim ki gideceği yerde yaşlılar olanlar ya da belli bir adres veremeyenler için oteller ayarlanacak ve mutlaka resmi kontrol altında otellerde karantinaya alınacaklar. Onun dışında yurt dışından geldiğinizde şu anda karantina planınızı net bir şekilde açıklamak durumundasınız. Uzun süreli bakım evleri, huzur evleri en önemli konulardan biri çünkü Kanada Halk Sağlığı Başkanı Dr. Theresa Tam'in dün yaptığı açıklamaya göre Kanada'da şu andaki COVID-19 bağlantılı ölümlerin yarısı uzun süreli bakım evleri ve huzur evlerindeki ölümlerden kaynaklanıyor. Kanada'nın şu andaki rakamları 26.163 vaka ve Covid bağlantılı 833 ölüm olarak geçiyor. İşte bunlar, bu ölümlerin çoğunluğu huzur evlerinden olduğu için, uzun süreli bakım evlerinden olduğu için bu konuda yeni önlemler getirildi. Mesela bir çalışan iki ayrı bakım evinde çalışamıyor. Bunlar sektör için çok önemli yeni önlemler ve güncellemeler oldu.
Şimdi Başbakan Trudeau'ya yöneltilen en önemli sorulardan biri ekonomi ne zaman açılabilecek? Başbakan Trudeau bu konuda gerçekten hala çok temkinli davranıyor. Haftalar alacak demek zorundayım diyor ve aşı geliştirilene kadar da dikkatli olmalıyız ve attığımız her adımı hesaplamalıyız diye tekrarlıyor. Zaman alacak okullarınıza ya da işlerinize dönmeniz ama bir şekilde olacak. Biz bu zamana kadar Kanada'ya sektör ya da ekonomi ya da endüstri ayrımı gözetmeden maddi yardım götürmeye çalıştık herkese. Ancak bu durum daha da ciddileştiği için turizm, petrol, hava yolları gibi sektörlerde, endüstrilerde ayrı yardım paketleri de geçireceğiz diye bir de parantez açtı Başbakan Trudeau. Şimdi deminki soruya aslında geri dönersek ne zaman açılacak ekonomi diye burada önemli bir tartışma var. O tartışma da şu: aslında Kanada'nın salgını bir tane değil. Bir salgınla mücadele etmiyor Kanada. Çünkü coğrafyası ve yönetim şekillerine baktığınız zaman 13 ayrı salgın var aslında Kanada'da. Eyaletler ve bölgelerden oluşan. Hepsiyle ayrı ayrı görüşüyoruz diyor Başbakan Trudeau. Herkes için, her eyalet için ve her bölge için ayrı bir strateji geliştiriyoruz. Bu da Kanada'nın adımlarının nasıl atacağının bir göstergesi aslında. Ben burada çok ilginç bir tartışmayı da sizlerle paylaşmak istiyorum öncelikle. Bugün Başbakan Trudeau'ya yöneltilen sorulardan biri pazar ve pazartesi günü tatili ailesiyle geçirmek için neden Rideau'daki aile evinden çıkıp tatil evi olan diğer mekana gittiydi. Bunun şu anda uygulanan kurallara, önlemlere uygun olup olmadığı soruldu. Aynı soru çok daha ciddi ve eleştirel bir şekilde aslında muhalefet lideri, muhafazakar lideri, partinin lideri Andrew Scheer'a da sorulmuştu. Üstelik Scheer çocuklarını ve ailesini Regina'dan Ottawa'ya hükümetin uçağıyla getirdi. İki lider de bu konuda eleştiri aldılar ve iki lider de bu konuda çok net bir açıklama yapamadılar. Ama özellikle muhalefet lideri Scheer'in cevaplarının çok yetersiz kaldığı en büyük eleştirilerden ve tartışmalardan biri oldu. Hem hükümet uçağıyla çocuklarını ve ailesini getirmiş olması hem de tam bir eyaletten diğer eyalete bu yolculuğu yaptırmış olması şu anda hükümetin üstüne basa basa vurguladığı önlemlerle çelişiyordu. Eyaletler dedik, tek bir Kanada yok, 13 Kanada, 13 salgın var dedik. İşte bu yüzden hemen sizi şimdi Kanada'nın en batı ucuna götürüyorum. Elif Şen Yılmaz var karşımda Vancouver'da, British Columbia'dan. Merhaba Elif, hoş geldin yayına.
Merhaba İrep, yeniden seni görmek, duymak çok. Ben de dışarıya çıktım bugün. Size aslında British Columbia'nın güzel havasını tattırmak istedim birazcık. Çok güzel güneşli bir hava var. Aslında burada söylenen bir şey var biliyorsun. April shower brings May flower. Bakalım Mayıs ayında çiçeklerimiz açabilecek mi? Çok büyük bir soru işareti. Çünkü Nisan ayında henüz daha yağmur göremedik. Yani çok az yağmur gördük ama bakalım Mayıs ayındaki çiçeklerimiz ne durumda olacak? Mayıs ayında da onu göstermek istiyorum ben sizlere.
Ya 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 zaten o bir anlamda kara günlerden sonra güneş doğar anlamına da geliyor. Efendim bebeğim.
Evet. <laughs>
Sen konuşabilirsin Elif'ciğim. Hemen Vancouver gündemini anlat.
İşte orada da bir Mayıs çiçeği var. Çok sevgiler. Ben hemen tabii British Columbia eyaletindeki şöyle rakamlara bir bakalım. Rakam demek de gerçekten aslında benim canımı çok sıkıyor. Çünkü çok olağanlaşmış duruma mı geliyor artık hani bu rakam, rakam, rakam diye geldiğimiz nokta.
Çünkü her rakamın arkasında aslında bir hikaye, bir öykü var, bir yaşam var tabii ki. Ama bir şekilde de bu işi bilimsel olarak devam ettirebilmek ve tablo çizmek için istatistik ve rakamı da kullanmak zorundayız.
Evet, evet.
Onun için affedilebilir artık bu söylememiz, sorun yok.
Maalesef. Kesinlikle, kesinlikle doğru söylüyorsun. Şimdi o zaman şöyle bir bakalım. British Columbia eyaletinden aslında ben size yine güzel haberler vereceğim. Geçtiğimiz günlerde de güzel haberler vermiştim. Dediğim gibi daha önce de söylediğim gibi hiçbir şekilde olmasın vaka sayısı, ölüm sayısı ama baktığımızda son 4 haftanın şu anda en düşük günlük vaka artışını görmekteyiz. Bu da bir başarı olarak dillendiriliyor British Columbia eyaletinde. Rakamlara baktığımızda da 45 yeni koronavirüs vakasıyla birlikte British Columbia'da bu sayı 1490 olurken bu hastalıktan hayatını kaybedenlerin sayısı yeni eklenen 11 kişiyle 69 oldu. Bu arada 905 kişi de iyileşti. Yani aslında bu hastalığa yakalanan insanların yarısından çok daha fazlası iyileşmiş durumda. Bunu da sizlere iyi haber olarak aktarmış olalım buradan.
Elif, çok merak ediyorum. Bence hani izleyicilerimizin aklına gelen ilk soru da bu. Bu başarı tablosu Kanada içerisinde aslında ilk ve en önde giden başarı tablosu. Nasıl yaptı bunu? Nasıl başardı British Columbia?
Aslında Doktor Bonnie Henry şöyle açıklıyor. Biraz şans ve biraz da insanların bilinci diyor. Yani aslında bu hükümet yetkililerinin bu şekilde açıklamalar yapıyor olmaları, böyle bir samimiyeti ortaya koyuyor olmaları çok gerçekten insanları iyi hissettiriyor kendisini. Çünkü hiçbir hükümeti normalde görmezsiniz. Biraz şans, hani hep kendilerini överler ya hükümetler. Biz yaptık, bizim başarımız, biz yasa koyduk, biz denetimledik, denetim yaptık vesaire derler. Henry şunu söylüyor, biraz şans, biraz insanların başarısı. Ama Adrian Dix ona bir ekleme yaparak tabii ki Doktor Bonnie Henry'nin de büyük çabası diye bahsettiler. Şimdi eyaletlerin uygulamış olduğu cezalar da çok önemli bu anlamda. Kuşkusuz. Hem şans, hem insanların bilinci, hem yapılan çalışmalar ve tabii ki cezalar bunda oldukça etkili olsa gerek. Denetimler çok fazla. Çünkü bu hafta sonu baktığımızda parklarda, bahçelerde her görevliler olduğunu gördük. Ellerinde halkalarla beraber insanların arasına tutup sizin sosyal mesafeniz doğru değil, lütfen sosyal mesafenizi koruyun diye uyardılar insanları. Ama bisikletlilere baktığımızda bisikletliler çok fazlasıyla birbirine yakın geçtiği için ve çok hızlı oldukları için çok fazla müdahalede de bulunamadılar.
Aslında yürüyen insanlara evet çok büyük denetim vardı. Lütfen uzak durun, sosyal mesafenize uyun. Burada denetim çok iyi. İnsanların kendi denetimi de iyi, görevlilerin denetimi de iyi.
Bisikletlilerle ilgili ayrı bir uyarı da olduğunu biliyorum Vancouver'da.
Anlatayım hemen tabii. Şimdi şöyle, burada lokal hemşirelerle konuştuğumuz zaman aslında onların bir şikayeti söz konusu. Lütfen bisikletlerinize, kaykaylarınıza, scooterlarınıza bu dönemde binmeyin diyorlar. Bu neden? Çünkü hastaneye çok fazlasıyla kaza dolayısıyla yaralı hasta geliyor. Ve biz onları korumak istiyoruz diyorlar. Biz koronavirüs salgını içerisinde olan hastanelerin bu salgından bileceği kişileri korumak istiyoruz. O yüzden lütfen kolunuzu çarptınız, düştünüz, kırdınız, sıyırdınız ya da kestiniz. Lütfen bunlarla gelmemek için tehlikeli aktivitelerden kaçının ve lütfen bunları yapmayın, kendinizi koruyun. Biz sizi korumaya çalışıyoruz diyorlar. O yüzden burada lokal olarak da size bahsedebileceğim hemşirelerle yaptığımız konuşmalarda da evet lütfen bisiklete, kaykaya ve scooterlarda birazcık son verin diyorlar. Tabii bu arada sistemi de birazcık meşgul etmemek adına bu ricada bulunuyorlar.
Çok özür dilerim izleyicilerimizden de ama hani izleyicilerimizin sorularını yanıtlamamdansa onun sorularını yanıtlamamı isteyen bir küçük korsan konuğumuz var.
Çok güzel bir resim var.
Çok özür dilerim Elif'ciğim böldüğüm için.
Harika.
Lütfen devam edelim.
Hayır, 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 rica ederim. Çok güzel bir resim var şu an orada. Ben de çok mutlu oldum gördüğüme, tanıştığıma. Böyle yani hemşirelerin anlatmış olduğu ve ricaları bu şekilde aslında lokal olarak size bahsedebileceğimiz konu. Bu arada tabii Paskalya hafta sonu geçti. Bu neler oldu? Evet, herkes yine çok dikkatli davrandı sosyal mesafesine. Parklar, bahçeler boştu. Ama bir nokta vardı ki çok büyük eleştiri noktası bu. Feribotların araba kuyruğuydu. Sosyal medyada ve halkta çok fazlasıyla tepki topladı. Çünkü gitmeyin, evde kal çağrıları varken siz buradan feribotlarla bir yerlere yine gidiyorsunuz. Neden yapıyorsunuz bunu diye. Haberlerde de çıktı hatta bu. Bunu da Sağlık Bakanı Adrian Dix'e sordular. Bonnie Henry'e sordular. Adrian Dix de dedi ki zaten dedi feribotlar aslında %50 kapasitesini azaltmış durumdalar. Yani size kalabalık görünüyor ama kalabalık değil aslında. Çünkü kapasite azaldığı için, seferler azaldığı için kalabalık görünüyor. Ancak evet, insanları bu konuda suçlayamayız. Aileleri var vesaire. İsterim ki daha da ama %92 de azalmış durumda. Bunu da belirtelim dediler.
Elif, burada araya girebilir miyim?
Şimdi tabii ki.
Aslında Vancouver, daha doğrusu British Columbia karantina planını sınırda açıklamasını isteyen ilk eyalet oldu. Daha Cuma günü Kolombiya Başbakanı bu açıklamayı yaptı.
Evet.
Herkes karantina planını yapacak dedi ve vermek zorunda bize dedi. Kanada federal olarak bunu kural olarak daha bugün ve bu gece yarısından üstelik geçerli olmak üzere getiriyor. İlginç olan o. Burada sizde sadece uçakla gelenler ya da arabayla karadan gelenler değil, aslında denizden gelenler için de bir durum var, değil mi?
Evet. Evet. Şimdi tabii ki son Kanadalılar gelecek.
Ya.
Onları dört gözle bekliyoruz. Umarım sağlıklı bir şekilde gelirler, varırlar buraya. British Columbia Eyalet Başkanı'nın açıklamaları var bu konuda. Geçtiğimiz hafta yapmıştı bu açıklamaları. Onlara sen az önce belirttiğin gibi hani sorulacak, kendilerini izole edebilecekleri yerler var mı? Kendilerini karantina altına alabilecekleri yerler var mı? Eğer yoksa onlara bir karantina bölgesi oluşturulacak ve orada 14 gün boyunca koruma altına alınacaklar. Şimdi her yurt dışından gelene uygulanan kruz gemisi için de uygulanacak. Bunu da buradan aktarmış olalım. Bakalım, biz de dört gözle son yolcuları bekliyoruz aslında Kanada'ya varması için. Karantina ile ilgili söyledin ama ben çok ilginç bir nokta aktaracağım. Şimdi şöyle diyor Adrian Dix, Sağlık Bakanı Adrian Dix. Sosyal medyada olay olan bir video vardı. Hemen onu aktaracağım. Evde kalmak istemiyoruz ve buna karşı çıkıyoruz diyen biriyle ilgiliydi bu video. Ve Adrian Dix'e soruldu, böyle bir videoyu nasıl yorumluyorsunuz diye. Ve dediler ki Dix bu videoyu yayınlayan kişinin insanların çoğunluğu tarafından yaygın olarak desteklenmeyen ve marjinal görünmeye çalışan biri olduğunu söyledi ve şunu ekledi. İnsanların dışarı çıkmasını istiyorum ben. İnsanlar dışarıya çıksınlar, nefes alsınlar, taze hava iyidir, aile sağlıkları, fiziksel ve mental sağlıkları için iyidir ama sosyal mesafeyi korumak için. Şu anda sokağa çıkma yasağı yok ama insanların dışarı çıkmasını isterim ben dedi. Hani o karantina süreci, yolcularla ilgili yapılan vesaire o noktayı da sen aktardın ama 3 hafta öncesine kadar Bonnie Henry'nin açıkladığı bir şey vardı. Ben hemen onu aktarayım. Dediler ki sokağa çıkma yasağı uygulanacak mı? Bonnie Henry 3 hafta önceki rakamlar daha da aşağıdayken şunu söyledi. Biz bunları uygulamaya çok yakınız dedi. Yani şimdi geldiğimiz 3 hafta sonrasına baktığımızda sokağa çıkma yasağı hala yok. Aslında British Columbia eyaletinin büyük başarısı. Yani bu salgının yavaşlaması, ölüm oranlarının azalması ile ilgili böyle bir karar veremiyorlar. Bunu söyleyebilirim.
Arkana baktığım zaman arabalar görüyorum gayet aktif, hatta yayalar geçiyorlar. Haleti ruhiye nasıl?
Evet.
Yani bu farklı. Benim mesela şu anda bulunduğumuz bizim Burlington stüdyolarının bulunduğu yerdeki ortamdan oldukça farklı.
Ya ben aslında şundan bahsetmek istiyorum biraz. İnsanlarda korku yok. İşin en güzel tarafı aslında bu. Yani bu yolda yürüdüğünüzde tedirginlik yok, korku yok. Diğer ülkelerde bu var çünkü ölüm sayıları çok fazla. Burada tabii öyle bir korku yok. Çünkü insanlar çok fazla dikkat ediyorlar sosyal mesafe kurallarına. Birbirlerine karşı çok nazikler. Kanada'nın zaten biliyorsun ne kadar nazik bir ülke olduğunu ve birbirine ne kadar çok yardım etmeyi seven bir ülke olduğunu. O nedenden ötürü de insanlarda korku yok. İnsanlar rahatlar ama şöyle ben çevireyim kamerayı dilersen, şöyle bir göstereyim. Burası normalde benim bulunduğum kasabanın otoparkı ve bu otoparkta gördüğünüz, arkamda gördüğünüz yerde normalde yer bulamazsınız. Ama işte burada gördüğünüz gibi neredeyse boş diyebiliriz. Hatta %10'u dolu diyebiliriz bu anlamda. Burada iki banka var. Yani hani onu da belirtmek istiyorum. İki banka değil aslında, üç banka var. Aktif bankaya nazaran da hala parking lotların boş olduğunu, otoparkların boş olduğunu görebiliyorsunuz.
Elif, ne dersin? Bir yandan eğitim, bir yandan yöneticilere güvenmek ve onların yönergelerini uygulamak, bir yandan da güzel hava belki de hani birazcık bahar, insana hani rahatlık ve umut veren güneş, bunlar bir araya gelince British Columbia'nın başarısı oldular. Belki birazcık da bizde de güneş açarsa, <laughs> dışarıdaki fırtınalar, yağmurlar biterse belki Ontario'da farklı olacak, belki Quebec'te biraz rahatlayacak diye umuyorum. <laughs> Ne dersin?
Evet, aslında buradaki büyük şans da o. Yani herkes evlerinde kalmaya çalışırken bir de düşünseniz yani çok kapalı bir hava, yağmurlu, kasvetli bir havanın olduğunu, insanların mentalinden da çok faydalı olmasa gerek böyle bir durumda. Herkese güneşli günler dileyelim. Yani biz British Columbia'da burada şanslıyız. Umarım diğer güneş alamayan yerlerde de yarından itibaren güneş açar ve umut olur herkese diye söyleyeyim. Yani tek dileğim bu olabilir buradan. Küçük notlarım var. Onları aktarmamı ister misin İrep?
Çok isterim lütfen. Evet.
Şimdi şu Kanada'nın en büyük korkulu rüyalarından bir tanesi sadece British Columbia'nın değil, bildiğin gibi doğa yangınları. Bu doğa yangınları 2 sene öncesinde baktığımızda bu doğa yangınları çok üst seviyelere gelmişti ve bizim bulunduğumuz en güney kısmı bile güneşi kapatmıştı, gökyüzünü görememiştik bir ay boyunca. Çok büyük yangınlar çıkmıştı ve Kanada'nın en büyük korkulu rüyalarından biri bu yangınlar. Çünkü her yer doğa, her yer yeşil, her yer alabildiğine yaşam. Bu nedenden ötürü de çok büyük korku var içlerinde. 11 ayrı bölgede küçük çaplı, orta çaplı yangınlar çıktı. Bu yangınlarla da tabii baş etmeye çalışıyorlar bir yandan. Ama dün güzel bir haber geldi. Bu yangınların tamamı da söndürülmüş durumda. Bunu sizlere aktarmış olalım. Bu arada Vancouver haber verelim. Vancouver Belediye Başkanı Kennedy Stewart eyalet hükümetinden 200 milyon dolarlık acil yardım desteği çağrısında bulunmuştu. Böyle bir yardım talep etmişti. Bu yardımın henüz gelmediğinden bahsediyor. Bu yardımı neden talep etti? Çünkü belediye merkezleri, kütüphaneler ve kapatılan diğer tesisler vergi dışı gelirdeki %50'lik düşüşün yanı sıra park cezası uygulamasının askıya alınması nedeniyle belediyenin haftada 4 ila 5 milyon dolar arasında gelir kaybettiğini söyledi. Ve Aralık ayının sonuna kadar da 189 milyon dolarlık bir açıkla karşılaşabileceklerini belirttiler. Vancouver Belediye Başkanı British Columbia eyaletinden 200 bin dolarlık bir 200 istedi. Bakalım bu çağrı, bu isyan aslında yerini bulabilecek mi? Bunu da aktarmış olalım. Bir de son bir notum var. Aslında bu birazcık insanlık dramı da diyebiliriz ya da insanları nasıl adlandırabileceğimizi de gösteren bir haber. Çünkü geçtiğimiz aylarda Çin'de çok fazlasıyla video yayınlanmıştı. Halka açık alanlarda, asansörlerde ve diğer yerlerde bu salgını yaymaya çalışan insanlar vardı. Tükürükleriyle, ellerini bulaştırıp asansörün düğmelerine dokunan insanlarla birçok noktada bu kötü insanları görmüştük. Bu gerçekten büyük bir kötülük. Bunun örneklerini diğer ülkelerden de görüyoruz. Videolar yayınlandı. Türkiye'de de bazı videolar yayınlandı. Ve burada Richmond'da da bir video yayınlandı. Bu videoda burada bayağı bir tepki gördü. Çünkü bir adam asansörün düğmelerine tükürdü. Ve bu sosyal medyada yayınlandı. Bu adamdan şikayetçi olundu. Çünkü artık gerçekten tükürmeyi bırakın, konuşmak bile büyük bir tehlikeyken karşı karşıya tükürmenin ne hal alabileceğini düşünün, kaç insanı enfekte edebileceğini düşünün. Ancak tabii polise sirayet ettiği bu durum, onlara aktardılar ne yapılması gerektiği konusunda. Polisin de bu kişinin COVID-19 hastası olmaması sebebiyle hiçbir işlem yapılamayacağını söylediler. Ve adamın açıklaması da şu: çok özür diliyorum herkesten, böyle bir şey yapmak istemezdim. Ancak apartman yönetimiyle tartışmalıydım, sinirlendim ve bunu yaptım diyor. Bunu sana <laughs> aktarabilirim.
Evet, ama burada bence şu noktayı, şunun altını çizmemiz lazım. Eğer pozitif bir teşhisle, yani koronavirüsü hastası teşhisi konulsaydı halkın sağlığını tehlikeye atmaktan çok büyük bir cezai müeyyideyle, hatta belki hapis cezasıyla da karşı karşıya kalabilecekti.
Kuşkusuz sosyal mesafeyi korumadığımız anda bile hapis cezasına çarptırma ihtimalimiz varken bir tükürüğün bu hastalığı yaymaya çalışmanın çok
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Elif, çok güzel toparladık. Doğu kıyısı, batı kıyısı. Biz de birazcık güneş bekliyoruz oradan. Sevgili izleyiciler, saat 2'de bugün gıda güvenliği konusunu konuşacağız. Profesör Mustafa Koç ile birlikte şu anda küresel salgın dönemindeki en önemli konulardan, hem bugünümüzü hem de yarınımızı ilgilendiren en önemli konulardan biri olacak. Saat 2'de canlı yayında karşı karşıya olacağız. Elif, sana harika bir gün diliyoruz orada.
Çok teşekkürler, sizlere de öyle.
Görüşmek üzere. Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde izlediniz. Sağlıcakla kalın.